Samsun'da Altın Eller Üretiyor projesi kapsamında kuyumculuk kursu açıldı. Kursa kadınlar yoğun ilgi gösterdi. Kursiyerler proje sonunda ustalık belgelerini alarak mesleğe ilk adımlarını atacak.
Altın ve gümüş eritilerek tel haline getirildi, usta ellerle şekil verildi. Ortaya ise birbirinden şık takılar çıktı. Görüntüler Samsun'dan.
Altın Eller Üretiyor projesi kapsamında kadınlar kuyumculuk alanında bir yıl boyunca eğitim alıyor.
Proje İlk Adım Halk Eğitim Merkezi ile İlk Adım Eğitim Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği ortaklığıyla hayata geçirildi. Altın Eller Üretiyor projesi İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'nce de destekleniyor. Kursiyerler Kazaziye, Trabzon